Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videomuzda sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Zümrüdüanka dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Yarın günlerden Zümrüdüanka günü. Herkes Fox TV ekranlarında dizimizin 22. bölümünü izleyecek. Tabii herkesin en çok da merak ettiği bu hafta reytinglerin nasıl olacağı. Bildiğiniz üzere reytingler her haftadan haftaya düşerek gidiyor. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Eğer düşmeye devam ederse dizimiz için final kaçınılmaz olacak. Çarşamba akşamları birçok güçlü dizinin yayın günü olduğu için Zümrüdüanka dizisinin işi zorlaşıyor. Tabii ki fanlar ise gün değişimine itiraz ediyorlar. Sen Çal Kapımı dizisi için Zümrüdü Anka'nın feda edildiği düşünülüyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.